Koş koş. Ege Bey geçmiş olsun.
Ee, aşağı doğru inmeye çalıştım. Yakın mesafe sanıyorum. Kolay olmadı. Hayatımın en büyük zorluklarından zorluğuydu. Hayatımın en büyük zorluğuydu. Şelale altlarında yattım. Ee, dağlardan tırmandım. Yani yaşanabilecek en zorlu kendi adıma konuşuyorum tabii. Maceraları yaşadım. Çok zorlandım.
Masayı yormayalım çok fazla.
Dur bir saniye.
E, fakat bu bana çok büyük bir umut ışığı verdi. E, başta İl, e, Mersin İl Emniyet Müdürlüğü, pardon, Jandarma Müdürlüğü olmak üzere devletimiz çalışanlarının hepsine çok teşekkür ederim. AFAD'ın da çok katkıları oldu. Hepsi beni e, yaklaşmıştım, kurtardılar. E, dört gündür açım, hiçbir şey yemedim. Şu anda yemek ısmarlıyorlar sağ olsunlar. Ee, iyi hissediyorum kendimi. Çimen falan yedim. Yerde bir leblebi vardı onu yedim. Ee, işte kuru kuru bir ekmek parçası buldum. Bu kadar. Daha fazla yoktu. Dereden su içtim. Ee, soğukla mücadele etmem 7 saat her gün 7 saat en az dur, dur- durmaksızın yürümem de e, kan akışımı düzende tutmak için.
Neler hissettin peki o an bugün bugüne kadar bulunana kadar?
Hayatımda güzel soru. Hayatımın en değer verdiğim insanı düşündüm sadece annem.
Dama dediğiniz zaman oldu mu? Bitti herhalde dediğiniz bu son. Öyle.
Olmadı çünkü ölümle ölümle hiçbir zaman ölümden korkum olmadı.
Umudunuzu kaybetmediniz yani.
Sadece sevdiklerim benim için birinci plandalar. Ölüm hiç önemli bir şey değil.
Sizin için mobil cihazlar yerleştirildi. Yüksek kesimlere size ulaşılması için. İlk telefon geldiğinde neler hissettin o anı hatırlıyorum. Jandarma sizi ilk aradığında.
Tabii ki jandar ben ilk önce bir çeşme aa, çeşme gördüm. Üzerinde çok güzel bir yazı yazıyordu. Ee, İşte Toros Dağları'na seslenmiş bir tane alim bir insanın yazdığı yazı. Oturayım burada birazcık dinleneyim dedim. Elime telefonu aldım. Bir baktım 4.5G çekiyor. Zaten o sırada e, direkt ağlamaya başladım. E, ölmedim mi şimdi dedim. Yani kurtuldum mu dedim. Evet.
Arkadaşlarınızı merak ettiniz mi?
Etmez miyim? Tabii ki ettim. Yani aklımda sadece ailem ve arkadaşlarım vardı zaten. Arada bir de 3-5 şarkı geçiyordu. Onu öyle.
Annenizle görüştünüz mü?
Pardon.
Hah, telefon geldi anneniz galiba.
Annem, anneme ilk önce mesaj attım. Annem benim adıma benim gibi düşünen bir insan. Oğlunun oğul, oğlusunun annesi diyeyim yani. O zaten attığı mesajlarda Ege inanıyorum ki bugün döneceksin. Ege inanıyorum ki e, geleceksin. Sen kurtulursun bu yollardan. Diye atmış. Hiç şaşırmadım. Bir tanecik annem işte. En güzel cümleleri kurmuş benim için.
Son olarak jandarmayı karşında görünce neler hissettin?
Çok çok mutlu hissettim. Yani hayatımın Daha mutlu bir gün hatırlamıyorum. Bir doğduğum gündür, bir bugündür. Yani daha mutlu bir anım olmadı.
Evet. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sizi çok yormayalım.
Çok sağ olun.
Evet tamam yeter buyurun lütfen alalım size. Hasta dinlenecek lütfen.
Ben telefonla görüntü alacağım.